Şu anda ipekçilik sektörü nereye gidiyor?
İpekçilik sektörü son yıllarda e, belediyemizin ve devletimizin desteğiyle daha ileri yolda gitmekte. Ancak pandemi nedeniyle tabii e, dünyada olduğu üzere e, Bursa'da da ticarette de bir yavaşlama söz konusu. Ama İpek'in gelecekte hala eskisi gibi değerini koruyacağından eminiz.
Fiyatlarınız şu anda ne durumda?
Fiyatlarımız tabii ağırlıklı dolar bazında olduğu için bir kısım artış gösterdi fakat hala tüketicilerin ulaşabileceği düzeyde. Talep oluyor tabii dışarıdan gelen misafirlerimizin yoğunluğuna bağlı olarak e, müşterimizi her zaman gibi bekliyoruz. E, tabii ülkemizin içinde de yerli vatandaşlarımızın, yerli turist dediğimiz e, vatandaşlarımızın talebi çok yüksek. E, haliyle burada deniz, e, dağ turizmi hepsi içinde bir e, bölge olduğumuz için müşterimiz de yoğun talep göstermekte hanımıza.
Şu anda ipekçilik sektörü nereye gidiyor?
Yani ipekçilik sektörü derken biz zaten yurt dışı çalışıyoruz. Biz kendi üretimimiz var. Ondan sonra bizim için iyi yani. Hiç şey yok ama üretici eskisi gibi yok tabii ki.
Talep yok mu?
Talep yok derken var tabii ki de eee, nasıl diyeyim, sadece çoğunlukla yurt dışı. Türkiye biliyorsunuz ekonomik olarak biraz sıkıntıda olduğu için aha, biraz yavaş yani.
Hı hı. Peki fiyatların şu anda ne durumu ne?
Kumaş olarak yani onların metresi iki yüz elli üç yüzden başlıyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Ondan sonra fularların da yani elliye de ipek var, gramajına göre altın gibi. Ondan sonra hani beş yüze kadar yedi yüze kadar ipek var.
Hı.